AK Parti altıncı olan Dilovası Kongresi çıkışında basın mensuplarının sorularını cevaplayan Dilovası Belediye Başkanı Ramazan Ömeroğlu, yatırımların ve projelerin Dilovası'nı geliştirdiğini açıkladı.
İlhan Başkan'la devam. Çok güçlü bir yönetim oluşturdu. Dilovası'nda temsilde adalet sağlandı. Dilovası'nda gerçekten e, çok e, partimiz için, partimize güç atacak değerli arkadaşlarımızı yönetimini biraz daha güçlendirerek e, yönetimini oluşturdu. İnşallah Dilova'mız için hayırlısı olacak inşallah.
Bak Büyükakın diyor ki tarihi yerleri belirlesin, yapmasa bana ait diyor.
Evet.
Bak Tavşancıl.
Tabii ki zaten tarihi yerlerle ilgili çalışmalarımız var bu konuyla ilgili.
Heh.
Altyapısını başladık, üst yapısını başladık. Ee, Tahir Başkanımızla ve valiliğimizle koordine içerisindeyiz. Bitirdiğimiz dört beş tane tarihi binamız var. Arkası gelecek inşallah.
Yani Dilovası hayat havası oluyor artık diyorsun.
Tabii kesinlikle Dilovası artık bundan sonra yaşanabilir güzel bir kent olacak.
Yaşam havası olacak diyorsunuz.
Tabii on beş bin konutumuz yapıldığı zaman bitti, bitti, bitecek.
Zehir hava bitti diyorsunuz. Kömür kokusu gitti.
Kömür kokusu gitti, sanayi kokusu gitti. Yani artık e, bütün sanayicimiz de bu konuda çok duyarlı.
O zaman tehlike gözüküyor.
Gerekli filtre sistemlerini kuruyorlar.
Göç başlar.
Tabii ki Dilovası büyümeli, genişlemeli, güçlenmeli.
Göç başlar. Nüfus artar.
Evet, artsın istiyoruz.
Tabii oy da artar diyorsun.
Oy da artsın.
Teşekkür ederim başkanım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.